Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Kırmızı, sarı, yeşil arkadaşlar. Kırmızı 211, sarı 410, yeşil de 755 numara. İplerin markası Altın Başak. Tığımda 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Hemen hızlıca parmağıma doluyorum arkadaşlar. Gayet de güzel bir model, çıtı pıtı diyeceğimiz. Ben bir tane oluşturdum. Hemen şöyle de göstermek istiyorum. Bu şekilde modelimiz. Tığ battı yuvasına 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. 5 tane zincir çekiyorum. Trabzanın arkasından sık iğne ile tutturdum. Yine trabzan oluşturuyorum. 5 zincir ve birleştirdim. Bu şekilde iki çiçek arası çimen oluşturuyorum arkadaşlar. Şimdi hemen çiçek gövdesini oluşturalım. Bir tane zincir çekiyorum, bir defa doladım ve trabzan. Burada kirpik oluşturmuyorum. Tekrar bir tane zincir çekiyorum ve tekrar trabzan oluşturdum ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir birleştirdim. Tekrar bir tane zincir ve trabzan. Bu şekilde ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen kirpik oluşturmadım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Hemen şöyle 1, 2 zincir bir defa doladım ve 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2 zincir ve sık iğne ile birleştirdim. Bir tane de sık iğne oluşturdum. Tekrar bir tane zincir çekiyorum ve trabzan oluşturuyorum.
Bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. Bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. Söylediğim gibi arkadaşlar, iki çiçek arası ne kadar aralık bırakmak istiyorsanız o kadar çimen oluşturabilirsiniz. Sık seviyorsanız az, seyrek seviyorsanız çok oluşturabilirsiniz. Ben çok sık modelleri sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden genelde biraz fazla yapıp seyrek oluşturuyorum. Tabii zevk meselesi. Hemen şöyle göstereyim. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. İpimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Buradaki zincirin üzerine sık iğne ile sabitledim. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 4, 5. 6 tane bu şekilde kirpik oluşturdum. Ve yedinciyi 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. 2, 2 şeklinde trabzan oluşturdum. Hemen örneğimi ters çeviriyorum. Bu zincirle trabzanın ortasından sık iğne ile birleştirdim. Şöyle göstereyim. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum ve diğerine geçiyorum. 9, 10. Bir tane atlıyorum ve diğerine geçiyorum.
Ve bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Bu şekilde. Zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. İki zincirli minik kirpik oluşturacağız. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Diğerine geçiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Modelimizi oluşturduk arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gayet de güzel ve kolay bir model oldu. Hemen iplerimi de temizlemek istiyorum. Bu şekilde modelimi ön tarafa doğru aldım. Tekrar iplerimi kısaltıyorum. Çakmağımla da temizledim. Hemen şöyle de göstereyim. Kalıp gibi oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ütüye bile gerek kalmadı. Yazma kenarında da çok güzel duruyor. Küçük model seviyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Gerçekten çok da güzel bir model oldu.
İki çiçek arası bence ideal oldu ama siz istediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz. Bunu da her defasında söylüyorum arkadaşlar. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Yani benim söylediğim sayılara yani yapmayabilirsiniz. Şöyle istediğiniz renklerde ipler kullanabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.